Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi işte gördüğünüz gibi VF Gerilla giriyor. Bakalım VF Gerilla görüyor musun? Evet, gördüğünüz bak yaklaştık biraz. Evet, gördüğünüz gibi VF Gerilla girdik. İnşallah katil oluruz. Katiliz. Hadi. Şeyi göster baba kamerayı. Şurayı göster. Evet, gördüğünüz gibi. Katiliz. Şimdi birini öldüreceğim. Evet. Heh, şurada birisi. VF Gerilla öldüreyim mi? Zaten öldüreyim şurada. Şunu öldürmem gerek. Öldüreyim dur. Öldüremedim. Bit. Heh, öldürdük. Kaç. Buraya geliyorsun. Ben Dead Boy'layacaklar. Allah Allah. Dead Boy'u raporlamadılar. Bak göster. Evet, gördüğün gibi this quiz diyorlar. Pink, pink, pink. Buraya yazacağız pink diye. Pink, pink diyeceğim. Pink, pink, pink. Gördüğünüz gibi purple bana vermiş. Birini daha alırsam kazanıyorum. Gördüğünüz gibi. Ne var seçtik ki? Evet, şimdi başlıyorum. Sabotaj yapacağım. Kazan. Kaybetti. Nedense. Galiba görevleri bitirdiler. Tamam, bakalım. Evet, şu an orange'ım. Gördüğünüz gibi bu biraz yaklaştı. Tam böyle baba yaklaştı. Tam iyi. Start. Start diyorum. İngilizce konuşmam lazım. Heh. Çünkü bunlar İngiliz. Imposters. Imposters. Evet, gördüğünüz gibi imposter'ım. Adım Lucifer, yani Türkçesi şeytan.
Ben raporladım. Başla. Purple. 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 Not. Not ne? Purple not ne? Not me. Not me. Not me. Evet arkadaşlar. Birini daha öldürdüm. Allah. Yine kaybettik. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım. Biraz daha fazla bir kişiye gideceğim. Evet sarıyız. Sarıdı. Sarıyız. Başlasınlar bakalım. Start diyorsunuz. Start. Start. Buradan bana şey dersiniz, start dersiniz adam başlatıyor. Çünkü on ya. Masumuz. Masumuz. İlk defa masum olduk. Aslında ilk defa değil. Her zaman oluyor. Laboratuvarı. Olcan'dı. Şurada bir tane. Evet gördüğünüz gibi bir tane de şurada elektrik sorun var. Bunu açıyoruz. Açayım. Arkadaşlar bir dakika. Kim o? Bir dakika. Geldim arkadaşlar. <clears throat> Lucifer'e vermiş. Bana vermişler. Yine Allah. Arkadaşlar bu.
3-4 gün önce annesi 5 lira almış. Adam 6 liradan verdi. Emirhan bu renkleri mi istiyor?
Tamam. Hadi.
Bak be.
Tamam. Evet. Aa, evet arkadaşlar gördüm. Blue açık diyor. Blue. Evet arkadaşlar. Biraz şey oldu. Evet ben Greenhouse'e gidiyorum şu an. Evet gördüğünüz gibi. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben şu an katil olmanın yolunu göstereceğim. Aa, birisi var Emirhan diye. Buradan katil olmanın yönünü göstereyim. Bak buna basıyorsunuz, kafanıza şu şapkayı takıyorsunuz. Benim gibi aynı. Fakir olanlar, yani haklarından sadece bunlar olanlar bunu takabilirler. Ya da bunu. Evet arkadaşlar. Bunlar başla diyeceğim. Başlıyorlar. 1-0.
Masumuz. Her zaman olduğu gibi. Faal yapacağız. Görüş. Şunu tut.